Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Sokağa çıkma yasağına yine birlikteyiz arkadaşlar. Sizlere moral olmaya geldim, destek olmaya geldim. Lütfen güzel dileklerinizi tutun. Kalbinizden geçen şeylere odaklanarak lütfen falımı dinleyin. Bu faldaki bütün güzellikler sizlerin olsun sevgili arkadaşlarım. Sizin için kapattığım, niyet ettiğim falımı şimdi açmak istiyorum. Lütfen kabul edin. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Her şey sizler için. Bakalım neler çıkacak, kısa dönemde neler yaşayacaksınız? Bu fal kime ait olacak? Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Ee, abone olduktan sonra da lütfen zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Falımıza bakalım. Evet. Bir karmaşık olayın içindesiniz. Bu karmaşıklık e, gün, geç, gün geçtikçe azalacağı yere çoğalmaya başlamış. E, siz artık bu işin içinden nasıl çıkacağınızı bilemiyorsunuz arkadaşlar. E, etrafınızdaki insanların baskısı mı artık, e, yoksa çok farklı, herkesin düşüncesi tabii ki farklı olacak. E, çok farklı konuşmalar var etrafınızda ve sizin bir kafa karışıklığınız var aslında. Hani yapmak istediğiniz şeye de doğru hamleyi yapamıyorsunuz. Oradan tam hamle yapacakken başka birisi çıkıyor, başka bir şey söylüyor, geri gidiyorsunuz. Tekrar birisi çıkıyor, tekrar geri gidiyorsunuz. E, yani bu dönemde sizi engelleyen insanların e, sizin üstünüzdeki etkisi çok fazla çıkmış arkadaşlar. Bundan kurtulmanın yolu kalbinizin sesini dinleyin arkadaşlar. Kalbiniz size doğruyu gösterecektir zaten. Bir telefon haberi, sizin beklediğiniz bir telefon, bir erkekten, e, iş olarak olabilir e, ya da arkadaşlar beklediğiniz o ayrılık yaşadığınız kişiden olabilir. E, fakat hem suçlu hem güçlü, hala üste çıkmaya çalışan e, bir tip var karşınızda. Böyle olacak telefon konuşması da. E, siz daha farklı bir özür, pişmanlık sözü beklerken e, bu kişinin üste çıkma çabası, e, tabii ki siz alttan alacak mısınız? Bence e, sevdiğiniz için alacaksınız. E, ama bu kişi üste çıkmaya çalışıyor sürekli. Ve elleriniz kavuşmuş arkadaşlar burada. İsminde de Y harfi olabilir. Adında ya da soyadında Y harfi. Bir kadın, e, kapalı bir kadın, aşağı doğru uzun bir etek ya da elbise türü bir şey giymiş olabilir. E, topuklarına, ayak bileklerine kadar. E, bu kişi sizi engelliyor. Bir yere gitmek istiyorsunuz.
Fakat bu kişi engelliyor. Bir laf çarpmaya ya da e, hesap sormaya gitmek istiyorsunuz. E, bu kişinin akrabası olabilir bu ya da e, gelininiz olabilir. Bakın arkadaşlar, gelininiz olabilir. E, sizi engelleyen bir kadın var. Sürekli siz kapıdan çık- çıkmaya yelkendiğinizde o kişi sizin önünüze dikeliyor. Direniyor size. Gitmemeniz konusunda uyarılarda bulunuyor. Ve siz bu kişiyi her seferinde dinliyorsunuz. Ee, ama karşı taraf, o artık e, gideceğiniz kişi her kimse sevgili arkadaşlarım, e, sürekli yetişmeye çalışıyor. Sürekli size yetişmeye çalışıyor. İçinde bir kıskançlık olabilir sevgili arkadaşlar. Bir kıskançlık, fesatlık bu kişiyi bence e, kibiri kemiriyor. İçten içe kemiriyor. Dileğiniz bir kadınla alakalıysa, şu anda bayan arkadaşlarım, erkek takipçilerim, e, bu sevdiğiniz kişi olabilir sevgili erkek takipçilerim, sevgili bayan arkadaşlarım da beni izleyenler, bu da çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Bir bayanla alakalı bir haber gelecek. Bu haber sizi şaşırtmasın, yanıltmasın. Ee, olduğu gibi anlatılmayacak konular var. Çok bambaşka şeyler anlatılacak. Daha sonrasında bunu, e, bu olayı yaşadıktan bir hafta on gün sonra gerçeğini, doğrusunu anlayacaksınız. E, size söylenenler arasında dünya kadar fark olacak arkadaşlar. O yüzden hani böyle bir öfkeyle, bir sinirle ani bir hareket etmeyin. E, tamamen bu konuşma yanıltıcı bir konuşma olacak bu kişiyle alakalı. E, aslında istedikleri de bu, sizi yanıltmak. E, o yüzden birazcık sakinlemeye bakacaksınız. Sakinledikten sonra işin iç yüzünü araştırın arkadaşlar. E, çünkü bu kişinin e, hiç bu söylenenlerle alakası yok. Yakından uzaktan alakası yok. İyi bir insan arkadaşlar, öyle söyleyeyim, iyi bir insan. Bir saç operasyonu, saç kesme, e, makazlar, taraklar, yere bir şey yazılmış. Vallahi erkek takipçilerim de bayan takipçilerim de maşallah her işinizi kendiniz halletmeye başlamışsınız. Bravo sizlere. E, vallahi ne güzel. En azından oyalanıyor insan arkadaşlar. Vallahi kendi işinizi kendiniz yaparak hem cebinize kalıyor paranız. Zaten dışarı her yer kapalı ama kendi çözümünüzü de bulmuşsunuz. Size hanenin içinden birisi çok düşkün. Çok fazla. Ee, belki bir evlat olarak değil ya da bir anne baba olarak değil ya da bir kardeş olarak değil, çok fazla düşkün. E, bu düşkünlüğü diğer kesim tarafından, yani o hanenin içinde yaşayan diğer kişiler tarafından e, çok farklı bir durumla aslında değerlendiriliyor.
Ee, hani ufaktan böyle hani şakayla karışık kıskandıklarını söylüyorlar ama içten içe de böyle bir şey yaşıyor olabilirler. Ee, kardeşleriniz arasında özellikle böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama siz hiç kimseye karşı böyle bir şey hissetmiyorsunuz. Ee, ama size karşı hisseden insanlar var. Aynı hanenizin içinde yaşayan kişilerden bahsediyorum sevgili arkadaşlarım. Ama bunlar hiçbir zaman sizi büyük bir kavgaya teşvik etmeyecek. Büyük bir kavga olmayacak. Sadece tatlı tatlı atışmalar olacak sevgili arkadaşlar. Vallahi ben sizin şu anda hissediyorum arkadaşlar çok fazla. Bana diyorsunuz ki aklımdaki kalbimdeki kişi dönecek mi, adım atacak mı? Ve ben de size her seferinde aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Biliyorum belki sıkılıyorsunuz, sıkılmıyorsunuz. Ee, tabii ki o da sizin bileceğiniz iş. Ee, bir, bir bakın bir adım var. Bu adımı ben yarın dersem yalan söylemiş olurum sizlere. Sizi neden yanıltayım ki? Neden yanıltmak isteyeyim? Bunun bir gelişi olacak. Öyle ya da böyle bu kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Olumlu ya da olumsuz. Olumlu ne olabilir? Size dönüşü olabilir. Olumsuz ne olabilir? E, hayatına başka biri girmiş olabilir. Bunun bir haberi gelecek size. Olumlu ya da olumsuz. Tabii ki sizin ayrıldığınız kişi bir yılın altındaysa böyle bir haber gelecek. Ama tabii ki çok yakın bir zamandaysa zaten kesin bir barışma olur arkadaşlar. O yüzden e, hiç kendinizi sıkmayın. Yani hani alttan da alın demiyorum. Kendinizi geri çekin. Zaten bu bir aylık, on beş günlük, yirmi günlük ayrılıklar da e, karşı tarafın normal şartlarda adım atması gerekiyor. Eğer gerçekten seviyorsa. Yani bu bahanelerin arkasına sığınmaması gerekiyor. Her şeyde bir kadından ya da her şey bir erkekten beklenmemeli. Madem ki bir ayrılık yaşandı, ortak bir karar verildi ya da e, tek başına bir karar verildi. E, bunun ceremesini ayrılan kişinin çekmesi lazım. E, o yüzden hiç de üstüne gitmeyin. Bayan takipçilerime söylüyorum, birazcık kendinizi geri çekin. Erkek takipçilerim, e, siz suçlu olsanız da suçsuz olsanız da ilk adım her zaman bir erkeğe yakışır arkadaşlar. E, ama tabii ki aldatma varsa orası ayrı bir konu. Çok farklı bir konu. Eğer aldatma yoksa zaten bu aranızdaki problemler affedilebilir. Ama aldatma varsa böyle bir şey zaten affı yok arkadaşlar. Zaten ayrılmışsınızdır, bitmiştir. Geriye dönüşü de yoktur. O mesele kapanmıştır. E, ama sizde bir şey olacak, intikam alma problemi yaşayacaksınız. Acaba arkadaşlarınızın da konuştuğunuz bu kişiyi, bu olayı e, bilen arkadaşlarınızın da e, intikam al, aynısını yap gibi söylemlerine kesinlikle uymayın arkadaşlar. E, çünkü o karşıdaki kişiden hiçbir farkınız kalmaz. Bunu yapmayın.
Sıkıntınızın üstünde kocaman bir göz. Bu sıkıntı bazılarınıza iyi olarak yansıyor, bazılarınıza kötü bir şekilde yansıyor arkadaşlar. Ee, ben iyi olanlardan yola çıkmak istiyorum. Kötüyü hiç aklıma getirmiyorum. Hiç size söylemek de istemiyorum. Ee, kötü göz ne olabilir? Etrafınızda artık sıkıldığınız için, bunaldığınız için bunların yaşanması normal. Ee, gözün olması da normal. Çok dikkat çekiyorsunuz çünkü. Evde bile olsanız e, sosyal medyada olay yaratıyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medyadan sizi çok takip eden insan var. Bunu unutmayın sakın. Gizli gizli bile olsa sizi takip edenler çok fazla. Özellikle profiliniz açıksa gerçekten takip ediliyorsunuz. Şimdi eski günlere kavuşmak, özlem dolusunuz. Gerçekten var ya şuranıza kadar dolmuşsunuz. Dokunsam ağlayacaksınız gerçekten. Ve ağlıyorsunuz da belki de sevgili arkadaşlarım. E, fakat bu dönemi daha güçlü geçirmek adına ağlamamak en güzeli. Eğer ağlarsanız bunun devamı gelecek. Köşeye çekilip de ağlamayın. Neden ağlayasınız ki? Siz ağlatın. Ağlatılmak nasıl oluyor bir de onu anlasınlar arkadaşlar. Siz ağlatın. Neden ağlıyorsunuz ki köşeye çekilip? Ee, sanki bu dönemde birisi bir şey söylüyor. Böyle dokunsan ağlayacak durumdasınız. Sanki böyle gerçekten e, ağzınız boğazınıza girmiş arkadaşlar. O derece dolusunuz. Artık taşmak üzeresiniz. Zaten birçoğunuz da taşmış. Ortalık kavga kıyamet olmuş. E, şu anda birazcık duralma, sakinleme dönemine girmişsiniz sevgili arkadaşlarım. E, yalnız şuraya tam detaylı bakmak istiyorum da. Verdiğiniz bir para. Bunu bu virüsle alakası yok. Bundan çok önce vermişsiniz arkadaşlar. Fakat bir türlü alamıyorsunuz. Ne biçim insanlara çatmışsınız. Dolandırıcı mıdırlar, nedirler arkadaşlar? Ee, yani çok tanıdık da olsa, yakın da olsa, uzak da olsa e, hiç e, teşvik etmeyeceğim bir insana vermişsiniz. Neden? Çünkü bu insan e, belki sizden aldığı parayla kim bilir neler yaptı. Bu bir. İkincisi sizden aldığı paranın aynısını belki bir başkasından aldı. Yani bu resmen dolandırıcılığa giriyor arkadaşlar. E, bu parayı bir türlü kurtara, kurtaramıyorsunuz. E, yani gelmiyor bu para. Öyle ya da böyle bir şekilde o paranın dönüp size gelmesi lazım. E, ben bir parçasının yani iki parça halinde geleceğini düşünüyorum. Tek bir parça değil. Bu kişiye o kadar büyük bir baskı yapmanız gerekiyor ki gelmesi için. E, en sonunda şikayetçi olacağınızı, E, zaten elinizde kanıtınız varsa ooo çoktan alırsınız. Demek ki elinizde herhangi bir senetiniz, sepetiniz, kanıtınız, e, deliliniz yok. O yüzden bu süre uzamış. Ama merak etmeyin ki Allah'ın adaleti hiçbir konuda şaşmadığı gibi bunda da şaşmayacak arkadaşlar. Size güzel bir haber var o parayla alakalı. İlk birinci parçası yarısı, daha sonra yarısı gelecek. Ay yeter ki alayım diyorsunuz. İstersem yedi parçada on parçada alayım ama yeter ki o para bana gelsin diyorsunuz. Ve bu paranın da size bir gelişi var arkadaşlar. Ee, inşallah yakın bir zamanda bu para elinize geçecek diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.